Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Ha? Öyle kaçıp gitmek ne demek ya haber vermeden?
Aydan bunlar ne kızım?
Ha kaçıyordun. Yapmadım de Aydan. Ya bize bu kadar iyilik yapan adamı satmadım de.
Yaptım. Artık hayatımızda Emir diye biri yok. Yapmak zorundaydım. Kızım için, bizim için.
Sana yazıklar olsun ya.
Arkadaşlar biz ne yapıyoruz burada ya? Biz ne yapıyoruz? Adam izliyor ya bizi.
Ya güvendi bu adam sana be. Yakıştı mı Aydan Hanım?
Tamam.
Yakıştı mı?
Tamam. Tamam, yapacak başka bir şey yok. Ne yapacağız? Gideceğiz o zaman. Polise şey yapacağız ya, anlatacağız ya, her şeyi itiraf edeceğiz.
Ne yapacağız şimdi söyle.
Kaçacağız.
Ne diyorsun kızım sen ya?
Gideceğiz buradan. Bu gece.
Ne?
Ne?
O bizi götürecek, kaçıracak. Başka çaremiz yok.
Alt kat temiz. Mahzen temiz. Yukarısı temiz.
O ne?
Alaaddin'in sihirli lambası.
O ne ya?
Terk edilmiş mekan diyorsun. Bir Allah'ın kulu yok içeride. Bomboş diyorsun. Ne Emir ne çevresindekiler. Ne dostu ne düşmanı gelmedi buraya. Kendileri yok. Arkalarında bıraktıkları bir şey de yok. Bora'nın anlattığı kayıtlar, kasetler, şantaj malzemeleri. Hepsi yalan diyorsun. Bakalım Emir'in saksısı ne diyor?
Teşekkür ederim. Can suyu verildi. Güvende.
Ben Ela'yı falan bırakamam. Ben onu almadan hiçbir yere gitmem bak.
Hı. Yok kızım yok.
Ben bıraksam o beni bırakmaz zaten. Yok.
Hayır, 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 öyle bir şey yok. Bizim elin adamıyla zaten ne işimiz var? Kaçıyoruz ya. Bizim İsviçre'de ne işimiz var? Biz ve İsviçre ne alaka ya? Ben Fikriye Sezgin. Başıma bir şey gelirse, kaçırılırsam, ölürsem tek bir sorumlusu var. O da Emir. Neydi soyadı neydi? Emir, Solar Otel'den Emir.
Ya ne yapıyorsun? Saçmalama. Aa! Hayret bir şey ya. Ne meraklısınız siz ortaklarınızı satmaya.
Tamam, ne yapacağız? Ben gidip itirafçı olacağım ya.
O bizim tek çaremiz.
Bizi bu işten kurtaracak kişi.
Ha şunu bileydin Aydan Hanım.
Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum artık.
Ha yok. Yok ben gidiyorum yok. Yok.
Fiko.
Kızım ne fiko fiko ya? Ne fiko fiko? O ne?
Bu ne?
Ne attı o ya? Kızım ne bu?
Böcek. Şantajcı bizi dinliyordu.
Evet. Satmadım Emir'i. Satmadım. Dinleniyorduk, güvendeyiz haberi gelene kadar bekledim.
Nasıl ya?
Ömrüm boyunca yanlış adama güvendim. Ama öğrendim biliyor musunuz? Zor oldu ama hayat bana öğretti. Artık doğru ata oynuyorum.
Senin daha güçlü adamlara ihtiyacın var. Bak. Abinin hediyesi. Hapisten selam gönderdi sana.
Bu ne?
Biletleriniz. Bir gün birileri seni abinle tehdit edip bana ihanet etmeni isterse asıl tehlikenin ben olduğumu unutma. Seni ben korurum.
Bunu özel iş eşyalarınla gönderir misin? Yanında olsun.
Teşekkür ederim. Beni şaşırtmaya devam ediyorsun.
Rica ederim.
Bugünlerde sözüne, borcuna bu kadar sadık insan zor bulunur.
Ben herkesle bağ kurmam Aydan. Aklım onlarda kalsın istemem. Onların da bende. Ama birilerinin benim için endişelendiğini bilmek güzel bir şey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu adam bu kasetleri, hard diskleri öğrenmek istiyordu nerede olduğunu, yerini öğrenmek istiyordu. Seni aldı, bu yüzden otele gönderdi. Sen de telefonunu saksının içine koydun, Emir'e verdin. O saksıyı Emir aldı, başka bir yere götürdü ve yanlış yer basıldı. Oha kızım çok iyi ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aydan, bu durumda sen emniyet teşkilatını yanlış bir yere yönlendirmiş oldun.
Aa, organize suç işledin kızım sen, alo.
Hayır, ben emniyet teşkilatımızı değil, beni tehdit eden, evime gizlice giren bir sapığı yanlış yönlendirdim.
Tamam da kızım, adam polis muhbiri değil mi? Bu adam senin onları yanlış yere yönlendirdiğini öğrenince öfkesinden seni çıtır çıtır yedirtmeyecek mi?
Ben Emir'i tanır, ona güvenirim. Bu geceden sonra yoluma hiç kimse çıkmayacak dedi. Tüm borçlarımız silindi.
Oh Allah! Sensei! Kralla sensei, evet sensei, işte bu be. İşte bu be.